Karşınızda iki yüz elli G T, adamlar gerçek kasasını alıp kesip biçip bu hale getirmişler. Dodikleri filan kes, komple şişirmiş arabayı. Şuradaki karbon aksam muhteşem gözüküyor. Arabada bu arada sarı gördüğünüz her şey altın kaplama. yirmi dört ayar altın. Üzerinde Ferrari altı yüz on ikiden alınmış beş nokta yedi litre V on ikilik bir makine var. Altın kaplama, küçük dikiz aynası. Adam bunu çekerse canın yanar. Ferrari logosunu kes. Üzerine gördüğünüz bütün şu civataların hepsi de titanyum. Arabanın üzerinde bu arabaya özel olarak üretilmiş H R jantlar var. altı pistonlu Brembo frenler var. Şu karbonlara bakar mısın? Muhteşem gözüküyor. Direkt düz boru egzoz yapmış. Buradan böyle geliyor. Burada S-Club logolarını görüyorsunuz. Bunlar da komple altın kaplama. Düz boru egzoz sistemi çok acayip gözüküyor. Şunlara bakar mısın? Çok iyi. Bir de gel sesini dinleyelim.
Çok acayip ya.
Arabanın içi tamamen Ferrari altı yüz on ikiden alınmış. Gel içine geçelim. İçine girmek için şuradan şunu çekiyorsun. Kapılar aynen bu şekilde açılıyor. Aston Martin gibi yukarı doğru açılıyor. İçine geçmek biraz sıkıntı. Şöyle. Karbon direksiyon koymuş. Dikiz aynası burada. Biraz ufak gözüküyor. Çok da bir görüşün yok. Audison marka müzik sistemi koymuş.